Yeah, yeah. Babam vurur, annem susar. Evin içinde bitmez yalan. Kaçtım ben, sokakta varım, hayat bana yok merhamet. Okuldan kaçıp köşelere vardım. Boş ceplerle hayallere sardım. Kardeşler sokakta birbirinden ayrı. Şehir beni sardı kollarına hızlı. Sokakta kayıp ama ben buradayım. Adım adım düşersem kalkarım. Dostlar değilmiş doğru bildiklerim. İllegal dünya beni beklerdi gizli. Gece karanlık, sokaklar soğuk. Alkol kokusu beynimi boğar. Korku içinde ama yüzüm soğuk. Sıcak bir yuva artık çok uzak. Para lazım, karnım doysun. Hayat acımasız, sokaklar yorgun. Kendimi buldum illegalde zorla. Herkes yanlış, ben yolumda doğru. Sokakta kayıp ama ben buradayım. Adım adım düşersem kalkarım. Dostlar değilmiş doğru bildiklerim. İllegal dünya beni beklerdi gizli. Gece karanlık, sokaklar soğuk. Alkol kokusu beynimi boğar. Korku içinde ama yüzüm soğuk. Sıcak bir yuva artık çok uzak. Para lazım, karnım doysun. Hayat acımasız, sokaklar yorgun. Kendimi buldum illegalde zorla. Herkes yanlış, ben yolumda doğru. Doğru. Sokakta kayıp ama ben buradayım. Adım adım düşersem kalkarım. Dostlar değilmiş doğru bildiklerim. İllegal dünya beni beklerdi gizli.